Bu videoda sponsorsuz, yani reklam içermeden Galaxy S25 fiyatını hak ediyor mu, alınır mı, diğer önceki S24, S23'ten ne farkı var veya FE yani Fan Edition dediğimiz seriden ne farkı var, bunları öğreneceğiz. Videoda çok fazla teknik detaya sizi boğmadan tamamen deneyim odaklı size telefondan bahsedeceğim. Bir süre telefonu kullandım. Telefonu bana sağlayan arkadaşım Fatih'e buradan, kendisi de zaten benim izleyicim. Buradan kendisine selamlarımı sunuyorum.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam!
S25 2025'in Ocak ayında çıkmış. Samsung'un şu an çıkarttığı en son premium seviye Android cihazların en baz seviyesi cihaz. Ne kadar uzun bir cümle kurdum. <laughs> S25 Ultra alacak kadar bütçeniz veya onu taşımak için o kadar paslı kollarınız ki biliyorsunuz onlar kocaman yoksa S25 çok mantıklı bir cihaz olarak kalıyor. Yani kaslı kol işin esprisi. Çünkü 6.2 inç ekrana sahip ufak, kompakt bir telefon. Kompakt olmasına rağmen hem güçlü bir kameraya, güçlü bir işlemciye ve geri kalan toplam paket olarak çok iyi bir telefona benziyor. Ama sadece benziyor mu? Yani telefon tasarımı olarak son 150 yıldır aynı tasarımla gidiyor ama sorun yok. Apple da son 150 yıldır aynı tasarımla gidiyor. Ama bu bir aslında eleştirel bir şey olmamalı. Çünkü markalar tasarım olarak kendi marka dillerini yaratmaya çalışıyor. Hani diyorsun ya iPhone 100 yıldır kameranın yerini değiştirmedi. Değiştirmeyecek tabii ki. Sen uzaktan 10 metre öteden 3 tane böyle kamera gördüğün zaman o iPhone diyebil diye. Her sene bir yere koyarsa mesela Samsung ne bileyim S9'da, S10'da, S20'de, S21'de her seferinde değiştirdi. Yani bu bir marka için mantıklı bir şey değil. Tabii doğru tasarım bulmak için de yapılan bir şey. O da var. Ama Samsung doğru tasarımı S21'de buldu. Ondan sonra yavaş yavaş küçük küçük düzelte düzelte devam ediyor. Yine ultra serilerde birkaç böyle değişiklik olsa da düz serilerde neredeyse hiçbir değişiklik olmamış. Ve bu S25'in arka tarafında sanki böyle bir kamera koruyucu varmış gibi duran bir eklenti geldi. Bu S25 serisiyle geldi. Ultra'da ve Plus'ta da var. Sanki bu kameranın arkasında bir, yani Çin'den aldığınız telefon kamera koruyucusunu böyle yapıştırmışsınız gibi yandan çıkıntılı duruyor. Hatta böyle jerry rig yapmıştı, bıçak sokup şey yapınca, kanırtınca o da çıkıyor. Bu fliplerle gelmişti bu. Ben hiç beğenmiyorum bunu. Gerçekten kamera koruyucu takmış gibi duruyor. Orası ne kadar ince durursa o kadar premium gözüküyor aslında ama hani Samsung şey yapıyor artık. Hiçbir şey değiştirmiyoruz. Bari böyle dışarıdan belli olsun diye bir şey yapıyor. Ama şöyle de bir kötü yanı var. Dış görünüşü A serileriyle de aynı olduğu için aslında dışarıdan baktığınızda A serisi mi, S serisi mi yani bilmeyen bir insan anlamaz. Mesela nereden anlayabilirsiniz? Kamera lensleri biraz daha böyle filmli gibi, hani araba filmi olur ya, daha böyle içindeki şeyler daha az gözüküyorsa, mercekler daha büyükse evet bu bir S serisidir. Ön taraftan anlaması çok kolay. Çerçeveler eğer tüplü televizyon gibi ise A serisidir. İnce ise S serisidir. Samsung ayırt etmek için artık sanki ince çerçeve yapmak çok zormuş gibi kalın çerçeve koyuyor. Bundan sonra bir A36 incelemesi gelecek. Bu kısım orada da olacak bu arada ama şimdi de söylemek istiyorum. Burada bir S7 incecik çerçeveleri var. Note 5 ama Note 5'in bu renginde gözükmüyor. Bakın. Bakın Note 5'in çerçevelerine. Bu telefon tam 10 yıllık. Şuradaki çerçeveye bakın. Yapabiliyormuş değil mi? Ama hadi bir de size A serisi gösterelim. Bakın.
A5 2016, 10 senelik olmak üzere telefonun yan çerçevelerine bakalım. Demek ki dünyanın en iyi panel üreticisi Samsung ince çerçeveli ekran yapabiliyormuş. Ama telefonlarda son zamanlarda <laughs> neden kalınlaştırdı bilemiyoruz. Telefonda Armor Alüminyum dediği Samsung'un bir kasa sistemi kullanılıyor. Yani alüminyum kasa. Artık böyle telefonlar ben çelik kullanıyorum, ben titanyum kullanıyorum, işte yok ne bileyim ben şunu kullanıyorum diye onun bile yarışına girdikleri için alüminyuma bile böyle Armor Alüminyum diye isimler. Hatta Armor Alüminyum 2 diye isim koymuşlar. Yani alüminyum arkadaşlar. Tam biraz daha sağlamdır, daha iyidir ama alüminyum. Kötü değil bu arada. Evet, metal sonuçta. Ben telefonda en çok alüminyum seviyorum. Çelik ağır. İz parmak izi tutuyor. Titanyum ısı geçirgenliği yok. Alüminyum yapın işte. En çok ben yapacağım diye, en havalısını ben yapacağım diye. Apple yaptı titanyumu, sonra bütün markalar ha ben de titanyum yaptım. Hey ben de titanyum yaptım falan diye Xiaomi çıkarttı. Samsung çıkarttı. Bilmem diğer hepsi çıkarttı. Şimdi Apple ne oldu? Alüminyuma geri döndü. O zaman S26 da alüminyumla gelecek. Gerçekler. S25'te 2600 nit pik noktasına kadar çıkabilen çok parlak bir ekran var. Gerçekten çok parlak. Ya bu ekranı güneş altında ya da ne bileyim herhangi bir durumda göremeyeceğim diye bir endişeniz olmaması lazım. Ekran konusunda biliyorsunuz Samsung çok iyi. Ve dinamik AMOLED bir ekran olduğu için de renkler, işte siyahlar, yani ekran konusunda 10 sene önce de Samsung'un üstü yoktu. Hala üstü yok. Şu az önce gösterdiğim Note 5'in bile ekranı 2K çözünürlüğünde. Yani pikselleri şu mesafeden bile göremiyorsunuz. Ekranda hiç aklınız kalmasın. Öyle yenileme hızının pintiliğini falan yapan bir marka değil Samsung. Telefonun işlemcisi bu sene diğer seriler gibi Exynos değil, Snapdragon. Anlamayanlar için şu şekilde anlatayım. Samsung bazı yıllar kendi işlemcisini Türkiye'ye gönderiyor. Bazı yıllarda Qualcomm markasının Snapdragon işlemcisini Türkiye'ye gönderiyor. Qualcomm daha iyi. Bu sene de Qualcomm'lu işlemciler geldi. Sanırım S25'te hiç Exynos yok. Telefonun içinde Snapdragon 8 Elite işlemci var. Bu işlemcinin gücünü şu şekilde size anlatabilirim. İlk çıktığı zaman S25 serisi videolarda, yani inceleme testlerinde böyle i5 ile falan kıyaslıyorlardı. Yani bilgisayarla kıyaslıyorlardı. O kadar güçlü bir işlemci 8 Elite. Hani bu işlemciyi yorabileceğiniz herhangi bir program daha anasından doğmadı. O yüzden bence 5-6 sene bu telefon kasma ihtimali yok eğer Samsung bilerek yazılımda kastırmazsa. Zaten telefonun kullanıcısı olan Fatih'e sordum, yakın arkadaşıma, ve dedi ki hayır. Yani kasıyor mu diye sordum ve direkt hayır dedi. Kastığı anı zaten One UI arayüzü inanılmaz hızlı. Çok eski Samsung'lar bile kasmıyor yani. One UI bence en iyi arayüz, en kolay, en kullanması zevkli bir arayüz. Telefonun içinde 12 GB RAM var, yani bol bol RAM. Ya uzun bir süre sizi götürebilecek bir güç demek bu. SSD'si de UFS 4.0, yani bu telefonun açılış hızından genel bir yerden bir yere dosya aktarıyorsun ya da bir uygulama kurma hızı olur. Yani içindeki SSD'si, depolama birimi çok hızlı. O konuda aklınızda kalacak hiçbir şey olmaz. Yani kısacası Android kasıyor muhabbeti yapamazsınız ki benim geçen şöyle bir videom vardı. Android kasıyor mu? Kendim 5 senelik Android kullanıyorum. Kasmıyor. Ki S25 de kasmaz ki bu Exynos'lu bir telefon. Yani performans konusunda canavar gibi bir telefon. Ama telefon küçük olduğu için ısınıp ısınmaması birazcık mualla. Çünkü kış mevsimi olduğu için şu an benim de test ettiğim cihaz ısınmadı. İlk alındığı zaman şarjdayken bir süre ısınmış ama o her telefonda oluyor. Çünkü bir sürü arka planda Uygulama yüklüyor. Telefon sıfırladığınızda da aynı şey olur. Ama şu an kış mevsiminde olduğu için çok fazla ısınma sorunu yaşamadık. Zaten hem alüminyumdan dolayı hem de içinde vapor chamber olmasından dolayı, yani bir özel bir soğutma sisteminden dolayı ki Apple bu sene getirdi bunu daha. Samsung'da yıllardır var. Bir de üstüne üstlük verimli 3 nanometre bir işlemci olduğundan dolayı ısınması biraz zor. Ha, ısınır mı? Isınır tabii ki zorlarsan. Güçlü her şey ısınır. Böyle her şey çok güzel gidiyor değil mi? O zaman garip bir kısma girelim. İçinde 4000 mAh bir pil var. Şimdi ekran sürelerini görüyorsunuz. Aslında telefon bayağı iyi ekran süresi alıyor. Hani 7 saat, 8 saat falan. Ki bu aldığı ekran süresini %100'den sıfıra değil 80'den, şu an telefon o boyutuyla 4000 mAh piliyle canavar gibi ekran süresi alıyor. Çinli üreticiler silikon karbon pil kullanıp işte 7000 mAh, 8000 mAh piller kullanıyor ya. 4000 mAh'le de güzel ekran süresi alabiliyorsunuz. Bu ne kadar devam eder bilmiyorum ama sonuç olarak öyle 7000 mAh'lere gerek kalmadan bu kadar iyi ekran süresi alabiliyorsunuz. Ama telefonumuz 25 Watt'la şarj oluyor. 2025'teyiz. 26'ya gireceğiz. 25 Watt. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Apple'da Samsung'da hızlı şarjı. Tamam, Samsung'un bu konuda ağzı yanmış olabilir zamanında Note 7 muhabbetinden. Bir pil değiştirelim, bir şeyler yapalım dediler. Sonra milyarlarca dolarlık zarara uğrayıp hisselerini falan düşürdüler. Bütün telefonlar patladı. O yüzden Samsung yüksek şarj hızı, işte yok silikon karbon pil, bu tarz şeylere bulaşmıyor. Evet ama abi 25 watt da yapmayın ya. Ama pil küçük olduğu için 25 Watt'la yine hızlı şarj oluyor telefon. Telefonda stereo ses sistemi var. Uzun yıllardır Samsung'un kullandığı gibi gayet net. Evet, sesi bayağı iyi ama iPhone'lar kadar bastı, daha tok çıkmıyor. Bir de telefonun boyu küçük olduğu için daha büyük ultralar gibi falan o kadar derin çıkmıyor ses. Ama boyuna göre çok yüksek ses çıkarıyor. Sesi bayağı iyi yani. Telefonda IP68 suya dayanıklılık özelliği de var. Samsung DEX özelliği var. Bu telefonu kablosuz veya kablolu şekilde bir monitöre, bir televizyona bağlayıp bir bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. DeX yani inanılmaz bir şey. Samsung DeX'i kaldıracak diye bir şey duydum. Umarım kaldırmaz. Çünkü ya mesela bir Samsung akıllı televizyon var uzakta. Hemen ona bağlanıp aynı Wi-Fi'dan. Bunu touchpad olarak kullanıyorsunuz. Buradan masaüstü bilgisayar gibi işiniz var. Diyelim insanlara sunum yapacaksın. Ödev yapacaksın. Ne bileyim bir şeyler göster. Film izleyeceksiniz hepiniz beraber. Kablosuz bağlanıp hani oraya ayrı bir arayüz geliyor ve DeX çok eskiden beridir var. Sadece bunun için değil, edit yaparsın bilgisayarına bağlayıp gibi inanılmaz iyi bir şey ve bu telefonda da S serisi olduğu için bir DeX özelliği bulunuyor. Şimdi gelelim bu telefonun kamerasına. Kamerasının normal bir kullanıcı için çok güzel tarafları var. Ama birazcık olayları takip eden bir insan bu telefonun kamerasının S22'den beri aynı olduğunu biliyor. Evet, S22'den beri aynı kamera donanımını kullanıyor Samsung. İnanmadınız mı? Kimov listesine girip kontrol edelim. S22, S23, S24, S25. Hepsinde aynı kamera dizilimi. Ama A serisinde de aynı. Ne bileyim A34, A35, A36.
Bir kameranın ya kaç milyon tane ürettin ki artık elinden çıkartmak için uğraşıyorsun. Ultralarda da böyle ama Ultra'da en azından işte bir sene işte geniş açı değişiyor, bir sene tele değişiyor, ana sensör yine değişmiyor falan. Ama düz Samsung'larda hiçbir şey değişmiyor. Ön kameramıza odaklama gelmiş. Önceki sanırım S23'te yoktu. 24'te bilmiyorum ama 25'te gelmiş. Bu güzel bir şey. Yani güncellenmiyorsa güncellemiyor. Kamera güzel mi? Güzel. Ama sensör eski. Yani o sensörün boyutu küçük. Şu an güncel aynı fiyattaki telefonların sensörleri kocaman. Büyük sensör daha fazla ışık demek, daha fazla alan derinliği demek, daha yüksek işte ne bileyim dinamik aralığı, stop farkı demek. Yani eski kamera o 50 megapiksellik sensörü kullanıyor hala ve 50 megapiksel modunda da çok güzel işler çıkartmıyor. Diğer lensler iptal oluyor. Yani ben mesela S24 ile S25 arasında kalsam S24 alırım. Niye S25 alayım? Kamera için, yani sadece kamera şeyinden bakıyorum. Hiç fark yok ki. Tamam, fazla gömdük. Şimdi kamerasını övmeye vakti. Çünkü kamerasını kullandığım zaman gerçekten bayağı beğendim. Ön kamerası özellikle. Yani dinamik aralık farkına bakın. Hem gökyüzü patlamıyor hem de karanlık olan yerlerde detaylar hala yerli yerinde. Orası karanlık kalmıyor. Yani ön kamerasıyla içerik bile üretebilirsiniz. 4K 60 zaten bütün kameralar çekebiliyor.
Şu anda yine 4K 60 ama log çekmiyorum. Normal Rec 709 ayarlarda çekiyorum. Yüzüme odakladım bilmiyorum şu an göremediğim için. Vlog çekeceksiniz eğer arka kamerayla bu şekilde gözüküyor. Şimdi ön kameraya geçelim. Şimdi 4K 60 ayarlarda mesela HDR çekiyorum. Şuradaki karanlıkla buradaki aydınlık arasındaki dinamik aralık çok iyi. Samsung ön kamera işini bence gerçekten çok iyi çözdü. Şu an sesimi de yine S25 ile duyuyorsunuz. Mesela gökyüzünün patlaması, bakalım odaklamayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi anında odaklıyor. Mesela iPhone'lar bu kadar hızlı odaklamıyor. Odaklamanın da güzel yanı şu, hemen bir yerden bir yaprak alayım. Mesela ön kamerada bir şey göstereceksiniz birine. Hemen şöyle gösterdiğiniz saniye bunu odaklıyor. Gördüğünüz gibi. Ön kamera bayağı iyi.
Şu an S25'te 4K 60 HDR çekiyorum. Şuradaki trafik lambasına, bisiklet için yapılan trafik lambasına 10 kat, 12 kat zoom yaptım. Şuradaki köpeğe yeniden geri geliyoruz. Zoom iddiası olmayan bir telefon için muhteşem başarılı.
Şu an 8K'da log çekiyoruz. Şuradaki kediye yaklaşalım.
Pis, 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 pis. Şu anda 4K 60'ta arka kamerayla log çekiyorum. Çektikten sonra bunları tabii ki renklendireceğim. Şurada gördüğünüz gibi mesela bir bisikletler için trafik lambası bulunuyor. Hatta bunları HDR10 10 bit olarak çekebiliyor. Çok iyi. Yani bu telefonla video çekmek artık çok iyi. İşte videoda zoom yapıp işte zoom out yapıyorsunuz. Lensler arası geçişlerde lensler arası geçişi neredeyse göremiyorsunuz. Yağ gibi akıyor, yağ gibi geri geliyor.
Yani eski Samsung'lar gibi eski, hatta diğer aynı fiyattaki en pahalı Android telefonlardan çok daha iyi video. İnanılmaz iyi lens arası geçiş yapıyor. Yani görmüyorsunuz, yağ gibi akıyor bazen. Hatta Pro modda böyle yumuşak geçiş diye bir özellik var. Böyle yavaş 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 geçiyor. iPhone'dan bile daha iyi geçiyor. Yani Samsung burada demiş ki hani madem donanım değiştirmiyoruz, yazılımı bayağı uğraşmamız lazım. Uğraşmışlar. Güzel de olmuş. Ayrıca kameramız log video çekebiliyor. Log video ne demek? Şu an görüyorsunuz. Ben bunu açtığım saniye Fatih dedi ki lan kameraya sis indi dedi. Ben dedim ki bu izlediğin dedim bütün filmler işte videolar böyle çekiliyor. Log video renksiz videodur. Renklerin, kontrastların sıkıştırılmış halidir. Sen onu video düzenlerken üzerine LUT atarak veya kendin profesyonelsen color grade yaparak renkleri sen veriyorsun. Bu şekilde daha fazla elinde bilgi oluyor. Yani karan mesela patlak yerde çok fazla aydınlık yerleri, çok fazla karanlık yer arasındaki kontrast oranından dolayı daha fazla bilgi içeriyor. Ve bu da aslında senin daha iyi video çekmene olanak sağlıyor. Ama sen eğer bir profesyonel değilsen, böyle şeylerle uğraşmıyorsan bir işine yaramaz. Bunun güzel yanı şu: Apple Pro serilerinde iPhone 13'ten beri log video çekme izni veriyor. Ama hiçbir düz telefonunda log videoya izin vermiyor. Ayrı uygulamalarla falan yapabiliyorsunuz bir şekilde ama işte ücretli uygulamalarla. Ama Samsung bu desteği vermesi güzel olmuş. Ayrıca 4K 120 video çekebiliyor. O da çok iyi ve tüm lensleriyle ön kamera dahil ağır çekimde yapabiliyor. Bu da çok iyi. Genel olarak fotoğraf kalitesi, gece performansı çok iyi. Bu telefonun kamerasını alıp pişman olma ihtimaliniz çok düşük. Rakiplerinde dediğim gibi rakip Android'lerinde kocaman telefoto sensörleri varken bu telefonda hala ufacık bir telefoto sensörü var. Çok eski bir telefoto. Tamam, yazılımla bir yere kadar güzelleştirebiliyorsun ama hani fizik kuralları, optik kurallar bir yere kadar işe yarıyor. Telefonda AI özellikleri bol bol var. Öyle yine Apple gibi saçma sapan AI özellikleri sunmuyor ki Apple'da biliyorsunuz sadece Pro modellere işte 15 Pro ve üstüne veriyor. Mesela obje kaldırma inanılmaz iyi çalışıyor. Arkadaki şeyi direkt dolduruyor ki yani görmediği bir şeyi direkt AI ile doldurarak yapıyor. Bu da çok işe yarayan bir şey. Bunlar bu arada S22, S23'lerde bile var. Haberiniz olsun. Sadece S25'lerde daha hızlı çalışıyor. Canlı çeviri özelliğimiz var. İşte notları özet yapma, işte Samsung tarayıcıda geziyorsun. Çok büyük bir haber okuyorsun. Çok karışık. Özetle diyorsun, hop özetliyor gibi yapay zeka özelliklerimiz bulunuyor. Google Gemini ile beraber çalışıyor zaten çoğu özelliği. Yapay zeka konusunda inanılmaz derecede işinizi görecek bir telefon. Şu an güncel kurla, güncel fiyatlarla 46.000 TL civarına işte internette satılıyor. 256'lı ama her an değişiyor biliyorsunuz. O yüzden benim dediğim fiyata bakmayın. Bu fiyat bandında mesela başka ne var? Mesela biraz daha verip 52.000 liraya Honor Magic 7 Pro alabiliyorsunuz. Magic 7 Pro'nun neredeyse her özelliği S25'ten daha iyi. Ama ben Honor'un arayüzünü çok fazla sevmiyorum. Çok bana karışık geliyor. Ama onun dışında ne düşünüyorum? Ben mesela ikisinden birini seçecek olsam direkt Honor Magic 7 Pro'yu alırım. Hani Çok çok daha iyi kamera, çok daha iyi telefoto, çok daha iyi yüz tanıma özelliği, daha premium bir cihaz diyor. Ayrıca Honor'un ses kalitesi, Honor Magic 7 Pro'nun ses kalitesi şu an sanırım en iyi onda. Bu dediğim gibi aslında tercih meselesi. Ayrıca S25 çok ince, kibar bir telefon. Yani benim gibi ultra bir cihaz kullanan bir insanın ona geçtikten sonraki rahatlığını hayal edemiyorum. Yani incecik, küçücük. Kamera olarak ultralar kadar işte bu 100.000 TL civarına yaklaşık olan telefonlar kadar iyi değil ama video kalitesi olarak çok iyi. İçerik üretmek istediğiniz zaman yani her konuda bu telefonun suyunu süzüp kullanabilirsiniz. Bu ne demek? Bu nasıl bir deyim bilmiyorum. Ayrıca ben 2014'ten beri fotoğrafçılık yapıyorum. Şu anda ticari olarak fotoğrafçıyım. Prodüksiyon işi yapıyorum. Telefonun kamerasının son damlasına kadar kullanarak fotoğraf çekmek istiyorsan yakında telefonla fotoğraf çekme rehberi adlı çok güzel bir video geliyor. Burada çok eski bir işte 2018 model bir telefon kullanarak yapacağım. Yani telefon kamerasının donanımının önemi yok. Aslında kullanma şeklinin önemi var. Mottolu bir video gelecek. Onu da kaçırmak istemiyorsanız abone olursunuz. Yani genel total olarak bu telefon fiyatını karşılayan güzel bir cihaz. Eğer böyle ben böyle taksitle alayım, uzun süre kullanayım ki Samsung 7 sene bu telefonlara neredeyse güncelleme garantisi veriyor. Alınabilecek çok iyi bir cihaz. Yani bu telefonu aldıktan sonra keşke diyeceğiniz neredeyse hiçbir özellik, hiçbir eksi yan. Bilmiyorum, şarj hızlı olabilir. Belki büyük ekran seviyor. O zaman da Plus var gerçi. Plus alırsınız. Başka düşünüyorum. S Pen istiyorsanız 10.000 daha verip S24 Ultra alabilirsiniz. 0. Yani aslında totalde güzel bir cihaz. Ama eğer benim bütçem çok sıkıntılı, yine bir cihaz almak istiyorum S25 gibi diyorsanız S24 de alabilirsiniz. Çünkü gerçekten işlemci dışında çok fazla bir fark yok. S24'te Exynos işlemci var. Bunda Snapdragon işlemci var. Evet, işlemci güç farkı var ama dediğim gibi günlük hayatta fark etmeyeceğiniz şeyler. Böyle ikisini de oturup hız testi benchmark yaparsanız, yani skor bazlı test yaparsanız fark olur tabii ki ama ben dediğim gibi 5 senelik Android telefonun videosunu izleyin gidin, cayır cayır çalışıyor. Bu telefonla S25 arasında hız farkı yok. Gerçekten yok. Günlük hayattan bahsediyorum. Yok yani. Bu da kasmıyor, o da kasmıyor. O yüzden S24 de çok mantıklı. Çünkü o da 35.000 lira civarında. Yani bayağı 12.000 TL falan daha ucuz. 12.000 liraya daha başka ne bileyim bir sallıyorum ucuz bir bilgisayar ya da bir tablet alabilirsiniz. Ya da cebinizde kalabilir. S24 o konuda daha mantıklı oluyor. Bu FE serisine hemen kısaca gelelim. FE serisi de şu oluyor. Yani şöyle diyeyim, A serisi ile S serisinin çapraz ilişki yaşamış hali gibi düşünebilirsiniz. Kasası A serisi, iç donanımı S serisi ama en son S serisi değil de bir önceki kasanın, bir önceki serinin S serisini kullanıyorlar. Biraz altı kısılmış halini kullanıyorlar. Donanım olarak da yine aynı kamera donanımı ama telefotosu 10 megapiksel değil 8 megapiksel oluyor. Sallıyorum işte. Yani böyle ufak ufak detaylar kısılıyor altında. Yine son kullanıcı için fark etmeyeceği şeyler oluyor. Mesela çerçevesi daha kalın oluyor gibi. Ama mesela FE serisinin pilleri daha büyük olduğu için daha büyük cihazlar çünkü daha uzun pil ömrü sunuyor. Yani eli alıp böyle vurduğunuz zaman bile telefona bir S serisi kadar, yani düz S serisi kadar premium hissettirmiyor. Yani dediğim gibi çok fazla bütçeniz yoksa FE serisini de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Benden bu kadar bu videoda. Eğer videonun burasına kadar izlediysen en son izlediğin filmi yorumlara yazmanı bekliyorum. Acaba kaç kişi izlemiş onu merak ettiğim için. Bunu çoğu videomda yapıyoruz. Her seferinde farklı bir şey soruyorum. Yan yana izledim IMAX'te. Güzel filmdi.
En son onu mu izledim? Evet, en son onu izledim. Çok güzel filmdi. Yani muhteşem değildi. Şeyin uyarladıkları filmin aynısını yapmışlar. Kopyalayıp yapıştırmışlar ama güzel filmdi yani. Sıkıcı değil, komikti. Sinemada bir sahnede hatta anırdım gülmekten. Hadi ben kaçtım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun.